Şimdi üç al bakalım vitesine. Bravo. ikiye düşür bakalım bir de. Tamam. Peki vitesi ne zaman yükseltiyoruz?
Aa, yine şu anda yükseltmem gerekiyor.
Yani araç bağırıp vites istediği zaman.
Evet.
Ne zaman araç bizden vites isterse, bağırırsa o zaman yükseltiyoruz. Peki ne zaman düşürüyoruz? Cevap, yavaşladığımız zaman düşürüyoruz. Yani yavaşlamak için vites düşürmüyoruz. Önce yavaşlıyoruz, sonra düşürüyoruz. Araç bağırdığı zaman vitesi yükseltiriz. Gaza basınca, yavaşlayınca, gaza basınca buradan ileriden sola döneceğiz. Mot, araç gaza yeterli tepkiyi vermezse, hızlanmazsa vites düşürürüz. Ver sola sinyalini. İlk solunu kontrol et burada. Var mı gelen giden?
Yani yok sanırım.
Yok. Şimdi düşür vitesini. Bak yavaşladık. Al bire. Tekrar solunu kontrol et, devam et bakalım. Ortaya kadar gidiyoruz, sağı kontrol ediyoruz. Var mı gelen?
Yok.
Yüzde yüz eminsin, çık. Orta şeritten çık. Topla. Bak gaza basıyoruz. Araç bağırdı. At ikiye şimdi. Vites atarken de vücudunu kullanma, sadece el bileklerini kullan.
Anladım.
Şimdi üçe al bakalım. Bravo. Peki yokuş çıkarken araç yokuşu çıkamıyorsa vitesi düşürür müyüz, yükseltir miyiz?
Düşürürüz.
Tamam. Vites ne kadar düşük olur ise motor gücü o kadar yüksek olur. Motorun gücünü vitesle de ayarlayabiliyoruz yolda giderken. Eğer güçlü bir motora ihtiyacın var diyorsan düşük viteste aracı bağırttırarak yüksek devirde kullanacaksın.
Şu anda ben düşürüyorum.
Düşür şimdi, artık araç çekmez oldu. İkiye. Sol geri, evet. Bas gaza, devam et. İleriki ışıklardan da sağa dönelim. Ver sinyalini erkenden ver. Şu beyaz gri aracın arkasından, gri aracın arkasından sıramızı bekliyoruz buradan sağa dönmek için. Taksici park halinde. Daha sert bir fren. Bravo. Düşür bire şimdi. Arkada araç yok. Direkt kalkış yap. Bas gaza. Birazcık geriye kaçar, öne gider. Seri kalkış yapıyoruz. Arkada güvenlik endişemiz yok. Solumuza bakıyoruz muhakkak. En sağdan, en dipten çıkış yapıyorsun. Evet. İki şerit birden işgal etmiyoruz. At ikiye devam et. Bas gaza. At ikiye, ikiye attık. Orta şeride geç, devam et şimdi. Ver sola sinyalini. Devam et bakalım böyle orta şeritte. Araç bir şeyler söylüyor. Yükselt sesini.
Yüksel diyor.
Evet.
Virajı görüyorsun. Viraja sabit hızla, bu hızla gidiyoruz. Geldik diğer konumuza, direksiyon hakimiyeti konusuna. Var mı bir fikriniz direksiyon hakimiyeti nasıl sağlanıyor?
Aa, yani uz- en uzak noktaya bakıyoruz ama gözlerimiz her yere hakim oluyor.
Bravo. Video mu izlediniz?
Yok, ben bu bilgiler bende.
Siz de tamam.
Evet.
O zaman o bilgileri bir teyit edelim. Birincisi, aracı şeritte tutabilmek için önümüze, burnumuzun dibine bakmıyoruz. Bu olumsuzu.
Evet.
İnsan beyni olumsuz önermeyi sevmez, akılda tutamaz. Bulunduğumuz şeritte en uzak ufka odaklanıyoruz. Bu bir. Duruş hazırlığını yap şimdi. Debriyajına da bas artık. Düşür ikiye burada. Tam bas debriyaja. Evet, düşür ikiye. Gaza, o fren gaza bas. Ne dedik? Bulunduğumuz şeritte en uzak ufka odaklanıyoruz. Orta şeritte kal.
Tamam.
Bakmak başkadır, görmek başkadır, odaklanmak başkadır. Bakmak başkadır, görmek başkadır. En uzağa odaklanıyoruz ama her tarafı görüyoruz.
Evet.
Fotoğraf çekimlerindeki çok noktalı çekimler gibi. Her tarafı görüyoruz. Bas gaza devam et. Her taraftan kasıt arka tarafı da göreceğiz biraz sonra. Ne çalışıyoruz? Aracı şeritte tutma. En uzağa odaklanıyoruz. Her tarafı görüyoruz.
Ah,
Diğer direksiyon hakimiyetiyle ilgili diğer bir konu, freni eze eze git hafif. Sadece freni debriyajsız olarak. Diğer bir konu, direksiyonu sıkmıyoruz, tutmuyoruz da devam.
şu anda tam daha rahatlayamadım da hocam. O yüzden biraz da.
Algılarda da sorun yaşıyor. Hadi bakalım.
Aynen, aynen.
Bu virajda da en uzağa odaklan. Ama her tarafı gör. Şu siyah araba ne yapıyor, beyaz araba ne yapıyor, onları da bil. Öndeki sürücü adayının arkasından takip mesafesine dikkat ederek devam et. Peki madem odaklanamadın konuya, ben soru sorayım size. Direksiyon tutmayla ilgili ne biliyoruz?
Ya onunla açıkçası ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum ama ellerimin sanırım çok çapraz gelmemesi mi gerekiyor? Nasıl oluyor? <laughs> Yani ben genelde hani şu şekilde tutuyorum.
Tamam, o, o tutuş şeklin doğru. Airbag elin ortasında kalacak. Duruş hazırlığını yap. Her tarafı görüyoruz dedik. Bak kırmızıyı gördük orada. Yandı kırmızımız. Duruş hazırlığını yap ve duruşunu yap.
Burada durayım mı?
Biraz daha yok. Öndeki aracın arka tekerini görür bir mesafede dur. Biraz daha. O debriyaja basmamışsın ama. Stop eder yoksa. Şimdi düşür bir vitesini. Acele etmiyorsun. Gaza basıp kalkışını yapıyorsun. Direkt iki yatabilirsin. Zemin düz.
At üçe tekrar. Bravo. Direksiyonumuzu sıkmıyoruz. Sıkarsak araç düz gitmez. Aracı kendi keyfine bırakıyoruz. Yanlış tarafa giderse müdahale ediyoruz.
Anladım.
Parmaklarımızda salıp sıkı bir tutum da yapmıyoruz. Sadece elimiz direksiyona dokunuyor. Freni eze eze git. Şimdi viraja gireceğiz. Viraja girmeden geri düzlükte hızımızı ayarlıyoruz. Viraja girdikten sonra artık hız ayarlayamayız. Kelime-i şehadet getiriyoruz orada. Dokun gazı artık, hafif devam et. Ve aktif eli sol ele alıştır manuel viteste. Sağ el vites atımlarında meşgul olacak. Yani tek sol el ile aracı sev idare edebilmelisiniz ki vites atarken sorun yaşamayın diye.
Anladım.
Bunları kısa kısa geçeceğim size çünkü zaten eskiden gelen bir tecrübeniz oturmuş. Sağdaki tabeladan bana bir tane okuyabilir misin?
Erzincan, Mardin, Manav, e, Çağdaş, Şekerciler.
Evet. Baktığımız yer, tab gördüğümüz yer tabela, odaklandığımız yer yol.
Yok, evet, aynen.
Tamam. Gene duruş hazırlığımızı yapıyoruz. Debriyajımıza basıyoruz duruşlarda. Tam debriyaj. Biraz daha ileride dur. Şimdi vitesini al bire.
İşte.
Gazı bol ver şimdi. Kavrama noktasını bul. At ikiye direkt şimdi. Arkadakilerin hepsi bizi beklemek zorunda. Sakın ha geç kalırsam, stop ettirirsem arkadakiler ne yapar?
Yok. Hani dümdüz gidiyoruz.
Arkadakilerin yapacağı bir şey var, sinir krizi geçirip ölmek.
Hayır ben eee, şöyle bir durum var. Allah'tan o konuda rahatım hani dedim ya eşimin arabasını aldım mecburdum kullanmak zorundaydım. Hani dedim ki vallahi kusura bakma şimdi sağ taraf hep parktı soldan gitmek zorundayım.
Kim ne yaparsa yapsın. Kornayı yiye yiye gittim.
Vallahi geçemem dedim yani. Sollamak isteyen varsa buyursun geçsin yani ben şerit değiştiremem çünkü.
Kalkışlarda falan hiç acele etmiyoruz. Sakin kalkışlar yapıyoruz. At üçe devam et. Bol bol vites attıracağım şimdi. Devam. Biraz daha gidin keyfinizi, ondan sonra konu değiştireceğim. Ne yapıyoruz? En uzağa odaklanıyoruz. Her tarafı görüyoruz.
Aynen.
Direksiyonu sıkmıyoruz ve tutmuyoruz. Sadece temasımız oluyor. Bütün tabelaların ortak dili dikkatimizi arttırmaktır. Yaya geçidi varmış, dikkat.
Neden? Ay bilmiyorum.
Tehlike katsayısı en yüksek olan tabelanın rengi kırmızıdır.
Ha,
Yaklaştık. Tehlike katsayımız arttı. Tabelanın rengi bir level yükseldi. Tabelanın rengi kırmızıysa tehlike katsayısı en yüksek tabeladır o. En uzaklara şöyle tarıyoruz, bakıyoruz ileride kırmızı ışıkta insanlar durmuşlar.
evet, ben şu anda hızımı zaten frenime basıyorum.
Evet, debriyajına basmayı unutma artık.
Bas debriyaj. Peki debriyaja basmadan durursan ne olur? Stop eder, hiçbir şey olmaz. Al bire vitesini şimdi. Durmana gerek yoktu bu bir alman için. Gaza bas, devam et.
Ay, ay.
Çalıştırıyoruz. Acele etme. Çalıştır, o bekleyecek. Tamam. Ver gazını. Bravo. At ikiye devam et. Araç hiçbir şekilde aceleyi sevmez. Acele etmeyeceğiz.
Oo, bak gördün mü ne yaptı bana?
At üçe devam et. Bravo. Sağdan bir tabela daha okuyun bana.
Halil, Beymet.
Tamam. Baktığımız yer tabela, odaklandığımız yer yol, gördüğümüz yer her taraf.
Ben tıra bak şey kamyona bakıyordum zaten o an.
Tamam. Odak noktasını kaybedersen araç şeritten çıkar. Odak hep yol olacak. Peki bir mola verdireyim, ayna konusuna mı geçeyim yoksa direkt aynadan devam edelim mi?
Nasıl isterseniz siz as.
O zaman ileride bir yerde iki dakika nefes alalım.
Tamam, evet, aynen çok iyi olur.
Ondan sonra ayna konusuna geçeceğiz. Çünkü ayna konusunu daha çok ama güvenmiyoruz yeşil ışığa.
Şimdi yeşil ışıktayız. Ee, güvenmiyoruz da ben kontrolümü yaptım aslında.
Evet. Yapıp geç, yavaşladık ve geçtik.
Baktım yani, evet.
Kırmızı ışıkta sorun yok. Dur emrini verir. Mecbur yol boş da olsa gidip paşa paşa duracağız.
Aynen.
Ama ışık yeşil ise güvenmiyoruz. Kontrolümüzü yapıyoruz. Önümüze birisi atlayabilir. Kırmızıya dönebilir. Sağda bir yerde durabilirsin.
Tamam.
Debriyajına bas artık.
Sonuna kadar mı basıyorum?
Sonuna kadar debriyaja basmalar tam basıyoruz. Viteste bir işimiz yok. Önce duracağız. Şimdi bir al biraz daha sağa yanaştır aracı. Önce boş. Devam et ağır ağır. Yarım debriyajla çok yavaş gideceğiz burada. Sağda kal biraz daha. Tamam, burada debriyajına bas. Vitesini al boşa. Bir de el freni çek bakalım bize. Bir de ben çekeyim, siz bakın. Şu sizin çekme şekliniz. Çektiniz, bırakırken bir diş kaçtı bak. O da güvenliğimizi bozdu.
Evet,
Bu düğmeyi hiç kullanmadan cart diye çeksem düş, tüm dişlileri kullanır o. Çek bakalım.
anladım.
Cart düğmesiz cart diye. Tüm dişlileri yakaladı bak. O güvenliğini bozmaz.